Aksaray'da bir kamyonetin kasasında yolculuk yapan altı kişinin tehlikeli yolculuğu vatandaşın kamerasına yansıdı. Aksaray'da kamyonetin kasasında yolculuk yapan altı kişi görenlerin yüreklerini ağıza getirdi. Görüntüler Alparslan Türkeş Bulvarı'nda kameralara yansıdı. altmış sekiz A A U yüz doksan dört plakalı kamyonet sürücüsü kabinleri dolu olan kamyonette altı kişiyi de kamyonetin kasasına bindirdi. Kamyonet kasasında altı kişiyle birlikte trafiğe çıkan sürücü Fatih Mahallesi'nden Alparslan Türkeş Bulvarı'na çıktı. Buradan Yavuz Sultan Selim Mahallesi istikametine seyreden kamyonetin kasasındaki altı kişi sürücüyle birlikte hem kendi canlarını hem de trafikte seyreden sürücüleri tehlikeye attı. Canını hiçe sayan altı kişi kilometrelerce kamyonet kasasında seyrederken tehlikeli yolculuk bir başka otomobilde yolcu konumundaki vatandaşın telefon kamerasınca kaydedildi. Bir engebede düşmeleri an meselesi olan altı kişi zaman zaman virajlarda kasaya tutunmakta bile güçlük çekti. Vatandaşların ihbarı üzerine harekete geçen Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil Şubesi ekipleri kent güvenliği kameralarından tespit ettiği kamyonet sürücüsüne trafiği tehlikeye düşürmekten bin dört yüz T L para cezası uyguladı.